Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk yazmalara ne şekilde model yapabilirsiniz onu göstereceğim. Benim tercihim bu renk oldu. Kahverengi de değil, farklı değişik bir renk. E, elimde beyaz yazmam vardı her zamanki gibi. Ben bunun üzerine çalışma yapacağım inşallah. Besmelemizi çekelim, başlayalım Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Besmelemizi çektik. Ve modelimize başlayacağız inşallah. bir, iki, bir, iki. Bir adet zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında geriye dönüyoruz. İpimizi içinde götürtüyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde batıyoruz. Tekrardan bir zürafa daha yapıyoruz. Bulanık çıkıyor ama sebebini anlayamadım açıkçası. Ve geriye dönüyoruz. Tekrardan batıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde fil dişi yapacağız. Bir adet daha yapıyorum. Bakın bu şekilde tekrardan deliğine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi iki tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bir ve iki. İkinci yaptığımız zürafadan Geri dönüyoruz bu şekilde. Daha sonrasında bir adet pırpır yapıyoruz. Elinizde yardım alarak düzeltebilirsiniz. Tekrardan şu noktaya batıyoruz. Ve bunu biraz geriden batabilirsiniz. Bu şekilde üç adet üstüne pırpır yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç adet de pırpırımızı yaptık. Daha sonra tekrardan dibine batıyoruz ve bir adet daha pırpır yapıyoruz. Bu şekilde tekrardan tepesine batıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu kısma batıyoruz. Buraya. Ve bu şekilde yuvasını oluşturuyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar buraya üç adet pırpır yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bu şekilde elinizde düzeltin arkadaşlar ve dibine batıyoruz. Buraya da üç adet pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Orada bir adet pırpırımız mevcut. iki ve üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da aşağıya iniyoruz. Evet. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi tekrardan yanına bir tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. İkinci zürafamın üstüne geri dönüyorum ve tekrardan batıyorum. Gördüğünüz gibi fil dişim oluştu arkadaşlar. Tekrardan bir adet zürafamı yaptım. Geri dönüyorum ve tekrardan bakın bu şekilde fil dişimizi oluşturdum arkadaşlar. Arasını birlikte yapalım inşallah. Böyle üç adet arasını fil dişi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde netleştireyim sizin için. Şimdi tekrardan bir tane daha fil dişi yapacağım. Ve daha sonrasında bir çiçek daha yapacağız. dört adet fil dişimiz oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir adet zürafamızı yapıyoruz. Daha sonrasından ikinci zürafamızı da yapıyoruz.
Ve yaptığımız ikinci zürafanın buraya geri dönüyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi geri döndüm. Ve buraya bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Bir adet pırpırımızı yaptım arkadaşlar ve şimdi tekrardan geri dönüyoruz. üç adet sinek kanadımızı buraya yapıyoruz. bir, iki ve üç adet sinek kanadımızı yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyoruz. Bu şekilde tekrardan bir adet daha sinek kanadımızı yapıyoruz. Ve ip koptu. Daha sonrasında baştaki pırpırımıza batıyoruz arkadaşlar. üç adet pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bunu bu şekilde elinizle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. İğne yardımıyla. Daha sonrasında arkadaşlar tekrardan yuvaya batıyoruz. Bir tane pırpırımız oldu. İkinci pırpır ve bununla birlikte üçüncü pırpırımız da oluşmuş oldu. Bu şekilde ve tekrardan yuvamıza batıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şurayı biraz kısa bırakın. Ben biraz uzun bıraktığım için açıkçası burası çok da hoş durmadı. Şöyle hemen bir adet daha sinek kanadımızı yapıp bitirelim inşallah. Bir adet zürafamızı yaptık. Boşluk bıraktık. İkinci zürafamıza battım. Geriye döndüm ve tekrardan batıyorum arkadaşlar. Hemen ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde yakınlaştırayım sizin için. Dediğim gibi arkadaşlar, ben şurayı çok uzun bıraktığım için çok hoş bir görüntü olmadı. Ama sizler biraz daha arasını şuradaki gibi bırakırsanız çok daha iyi olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bunu istediğiniz yazma renginde kullanabilirsiniz. Tek renk. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.